Merhaba arkadaşlar. Benim kanalımın adı Ömer Mete'nin Dünyası ve beni oradan görebilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle canım böyle bir video çekmek istedi. Go, Go Kitty Blocks ve ben bunu yeni aldım arkadaşlar. Mega polis aracı yap yazıyor. Arkadaşlar benim babam polis olduğu için ben de böyle şeylere merak duyuyorum. Arkadaşlar kılavuzumuz burada. Ve ben ben bunu yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim parçam sanırım takılı olarak geldi. Böyle görünüyor arkadaşlar. Parçamız böyle görünüyor ve <laughs> arkadaşlar aslında adam bize kopyanın yarısını vermiş. Ama sorun değil. Arkadaşlar şimdi küçücük şunların dördünü istiyor. Biz de dördünü alalım hemen elimize. Şimdi biz bunları nasıl takacağız abim? Şuraya tamam. Çok iyi. Çok çok iyi. Tamam. Ben çünkü çok güzel bir polis aracı yapacağıma inanıyorum. Parçaları yanlış, yanlış yerleştirmemem lazım. Ben arkadaşlar böyle genellikle legolara ilgi duyuyorum. Hmm, ben lego yapayım dedim. Ve bunlardan iki tane lazım. Göstereyim ben size. İki tane beyaz parça. Sanırım bunları kenarlarını takmamız lazım. Artık en sonunu gör, göreceğiz aracın. Hı. Legolarla son günlerde birazcık ilgi duymaya başladım ve bunu almak istedi canım. Hı. Bir tanesini taktık ve şunu da takalım. Sanırım parçalar ara, biraz zor oturuyor ama oturuyor arkadaşlar. Hı. Hı, oturdu. Şükür. Ve arkadaşlar buraya bir tane teker yapmışlar. Ve biz bu tekere bir tane kahverengi parça var. Bunu buraya oturtuyoruz. Çünkü video öyle istiyor. Şu parçamız nerede? Heh, abimiz. Ya bu niye böyle zor oluyor ya? Arkadaşlar ama ben böyle asla pes etmiyorum. Böyle her zaman planın peşinden koşarım. Çünkü pes etmek kötü bir şeydir. Pes iyi değildir. Siz de pes, siz de benim gibi pes etmeyin. Bu niye oturmuyor ya? İnşallah oturturum valla. Bu böyle oluyor, tamam. Arkadaşlar Hadi senizi bir oturtalım ya. Aa. Biz bunu şöyle yapalım. Biz öbür parçaları halledelim. Arkadaşlar. Hı. Ben bunu yaptım. Evet. Ben bunların başka bir parçasını takmam lazım. Bu video bitene kadar arkadaşlar. Bu böyle olmuş. Sonra da hmm, üstüne gelecek sanırım. Hı. Yapabildik arkadaşlar. İşte o zor dediğim parçayı kaç saat geçse de yapabildim. Ve buraya takmamızı söylüyor. Biz öyle yaparız canım. Hı. Niye arkadaşlar? Ben de anlamıyorum. Parçalar niye böyle zor oluyor ama yaptım arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle araba, araba olmadı ama arabayı yapacağız. Yapmak istiyorum. Böyle bir enerjim oluyor var. Arabayı yapayım. Güzel olsun. Sonra derken ve bizden sanırım böyle bir parça istiyor. Bizde de parça var. Ve gördüğünüz gibi şu parçayı taktım. Ve iki tane lamba ya böyle ışık, böyle sirenler çalıyor ya. İki tane kırmızı ışık. Çünkü ben arkadaşlar kılavuza bakarak yapıyorum. Hmm, haberiniz olsun. Hemen ışıklarımızı koyalım. Vallahi ben çok güzel bir araç olacağına inanıyorum. Böyle oluyor sanırım, bir tane şöyle bir şey. Nereye? Tamam nereye? Tamam buraya. Koyduk. Bir tane de şöyle e, mavi bir parça diyor kılavuzda. Bunun üstüne yerleştirin diyor. Biz de yerleştirdik ve şu tarafı yapıyoruz. Haydi. Bir tane daha sanırım. Mavi. Hı. İki tane de şundan istiyor ve biz bunları yerleştireceğiz yerlerine. Parçaların bir tanesi burada ve bunları bir tanesini koymamız lazım. Video olması lazım. Aa, böyle oluyor sanırım. Böyle mi?
Parçalar niye böyle ara sıra çıkıyor? Ben de biraz bu duruma sinirlendim. Ama hmm, böyle olur böyle. Ters takacak mı? Evet, bir tane parçayı taktık arkadaşlar. Ve öbür parçamızı takmak için takıyoruz. Ve iki tane şöyle parçamız var. He, üstüne oturtuyoruz. Anladım. Hmm. Lan, hı, parça nerede? Ve arkadaşlar şu iki tane parçayı da yerlerine oturtmuş oluyoruz ve aracımızın yarısı bitiyor ama daha fazla var. Daha video bitmedi yani. Takalım, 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 takalım. Takalım, takalım. Hı. Taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Bir parça düştü. Hemen alalım. Arkadaşlar üzgünüm, bu videonun bir parçası değildi. Hı, şuraya takalım. Ve arkadaşlar ben bu videoyu aslında iki dakikada yaparım ben. Bu aracı yeni yeni aldım. Hı. İki parçamızı oturttuk mu? Oturttuk. Abi birazcık şey yaparsınız ya, adım adım ilerlesiniz. Ve iki tane görmüş olduğunuz gibi far. Bizden iki tane kılavuza far takmamızı istiyor. Biz de farımızı takarız. Kardeş. İki far, iki far. Heh, düşmesin Allah korusun. Hmm. Farlarımızı taktık. Ama daha çok var. Oh. Evet. Bunları da yerlerine yerleştirdik. Bir parçası.
Arkadaşlar küçük bir sorunumuz var. Maalesef. Arkadaşlar bazı parçalar yerinde yok gibi geldi bana. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum ve çok üzgünüm. Arkadaşlar heh, şurada hele şükür bir tane bulabildik. Bir tane parçamızı bulabildik arkadaşlar ama maalesef bazı parçalarımız yerlerinde ol değil. Ama üzülmeyin. Ben yerlerini yerleştireceğim. Oldu. Bir tarafını yerleştirdik. Ama öbür tarafını yerleştiremedim. O zaman arkadaşlar ben hayal aracımı yapayım. Böyle bakmayarak yapacağım. Çünkü arkadaşlar bazı parçalarımız kayıp ve ben de düşündüm ki elimizdeki parçalarla yapalım diyorum. Ben böyle güzel bir özel harekat aracı yapacağım. Böyle kafama göre yapacağım ya. Bazı parçalarım maalesef kaybolmuş ve istediğim gibi yaparım arkadaşlar. Öyle yapacağım zaten. Heh. Şu parçayı takmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tane de şey var sanırım, bu korumalık mı ne? Çünkü burada bir, iki, üç, dört tane şeyimiz var. Hmm. Tak tak tak. Hmm. Arkadaşlar ben hayalimdeki aracı yapmak istediğim için şunu şöyle yapayım da bir şey gibi olsun, tank gibi. Hmm. Hadi bakalım, yaptık. Benim hayalimdeki araç çok güzel olacak be. Ve iki tane şu parçalardan yerleştiriyorum arkadaşlar. Göstereyim size. Göstermeden olmaz. Hmm, şu biraz zor çıkıyor. Hmm. Bir. Ben sı-, sı-, bazı parçalar yapışık gelmiş. Ne bileyim artık Çin malı mı, Rusya malı mı? Bazı şeylere de güven olmaz ki ülkeler. Ha, şimdi neyse. İki tane şeyimiz var. Dikdörtgenimiz var. Ve bunları yerleştiriyorum. Şöyle araç, güzel araç olacak. Ben arkadaşlar bazı parçalar maalesef kaybolduğu için ben de şey yapıyorum. Ee, kendi kafama göre şöyle işte çok güzel bir özel hareket aracı yapmak istiyorum. Yani gördüğüm gibi yani böyle oyunlarda gördüğüm gibi <laughs> hayal gücü işte. Böyle olsun ve şuralara da lamba ekleyelim.
Hmm. Çok güzel oldu. İlk önce şuralara lamba ekleyelim. Bu kendime özel bir araç olacak. Ve çok mutlu oldum ya. Şimdi böyle emek harcadık da maalesef bazı parçaları kaybolduğu için. Çin çin çin. Hmm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımı bitirdim. Yedek kalan parçalar oldu ama arkadaşlar maalesef bazı parçalarımız sanırım kaybolduğu için ben de aracımı yaptım ve parçalarımı yavaştan toplayayım. Şunlar da lazım olsun. Vallahi yine bir araç yaparız. Bu parçalar da bizim <laughs> hayatım, hayatımız için gerekli. Hayatımız için gerekli değil de aracın, aracın ara, araçları için gerekli. Size şeyimi gösteriyorum ve paketi burada. Ve kendi bildiğimi araç yaptım ve özel harekat aracı gibi oldu ve görüşürüz.